Çocuklar çok heyecanlıydı. Üçü de yeni konser için hazırlanmıştı. Hakan davul çalacaktı. Gökçe keman çalacaktı. Aysun da gitar çalacaktı. İçlerinde en yeteneklisi Gökçe'ydi. Gökçe uzun zamandır keman dersi alıyordu. Oysaki Hakan davul çalmaya yeni başlamıştı. Üçü de çok çalışmıştı. Yeteneklerini geliştirmek için birbirlerine destek olmuşlardı. Hakan'ın davul çalmasını geliştirmek için diğer arkadaşları ona yardım etmişti. Artık konser için çok az vakit kalmıştı. Konserin yapılacağı bina çok küçüktü. Bu yüzden konser için gelenlerin bir kısmı binaya sığmadı. Bu duruma çözüm de Gökçe'den geldi. Arkadaşlarına bakıp şöyle dedi. Sahneyi dışarıya taşıyalım. Böylece herkes bizi dinlemiş olur. Öyle de yaptılar. Çok güzel bir konser oldu. Herkes çok eğlendi. Çok da mutlu oldu. Müzik, herkesi birleştirmişti.